Balıkesir İnsan Hak ve Hürriyetleri İnsani Yardım Vakfı Gönüllüleri kadınlara özel yetimler için bir kahvaltı düzenledi.
Tamam. Yılmaz çekiyor mu? Tamam, Yılmaz alsın. Şey var mı?
Düzenlenen kahvaltı organizasyonuna katılan İHH Kadın Kolları Başkanı Fatma Nur Kutay yaptıkları çalışmalar hakkında bilgi verdi.
Biz mümkün mertebe maddi ihtiyacı da olan, ortada kalmış, kimsesiz kalmış yetimlere sahip çıkmaya çalışıyoruz. Özellikle şu an yeryüzünde 165 milyon kimsesiz çocuk var. Ve bu 165 milyon kimsesiz çocuk 3 temel problemle karşı karşıya. Bunun en önemlisi organ mafyası. İkincisi kız çocukları üzerinden yürütülen taciz mafyası çeteleri. Ve üçüncü olarak da her türlü seri katil yetiştirmekten tutun sokaklarda dilenci yetiştirmeye kadar bu mafyaların kurbanı oluyor çocuklar.
Daha sonra Balıkesir İl Müftü Yardımcısı Seda Nur Sezen de açıklamalarda bulundu.
Burada yapılan hizmet Allah-u Teala'nın ve Peygamber Efendimizin özellikle vurguladığı toplumun ihtiyaçları karşılanması konusu, toplumda ihtiyaçları karşılanması konusunda öngördüğü yetimlere yönelik bir çalışma yapılıyor burada. Yetim Balıkesirli hanımlarımız da ve İHH Balıkesir Şubesi'nin hazırlamış olduğu bir proje çerçevesinde buradayız. Ben o yüzden hanımlara teşekkür ediyorum. Ayrıca bu konuda bize bilinçlendirmek, Balıkesir'deki hanımları bilinçlendirme adına gelmiş olan arkadaşlarımıza da teşekkür ediyorum.